Yunan mitolojisi. Tanrılar, kahramanlar ve efsanevi yaratıklarla dolu büyüleyici bir evren. Bu evrende, tanrıların annesi olarak bilinen Leto gibi güçlü ve ilham verici figürler de var. Bugün, Leto'nun hikayesine derinlemesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Kökenlerini, Zeus'la olan ilişkisini, Hera'nın gazabını, ikiz çocukları Apollon ve Artemis'in doğuşunu ve Leto'nun antik dünyadaki yerini birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız, başlıyoruz. Leto, antik Yunan mitolojisinde anneliğin temsiliydi. Her anne gibi, çocuklarını doğurmak ve sonra onları uygun şekilde korumak ve büyütmek için çok acı çekti. Leto, Zeus'la olan ilişkisi yüzünden birçok talihsizlik yaşadı, bu da Hera'nın kıskançlığına neden oldu. Leto, Titanlar Kroisos ve Phoebe'nin kızıydı. Kendisinin de bazı doğaüstü güçleri vardı ama bunlar Olimpos tanrıları ile karşılaştırıldığında çok azdı. Leto, çoğunlukla Zeus'la olan ilişkisi nedeniyle ünlenmiştir. Bu ilişki sonucunda daha sonra 12 Olimpos tanrısı arasında sayılacak olan Artemis ve Apollon'u doğurmuştur. Aslında her şey, Hera'nın Leto'nun kocası Zeus'tan hamile olduğunu öğrenmesiyle başladı. Zeus'un bu ihanetine öfkelenen ve utanan Hera, Leto'yu, dünyada çocuklarını doğurmak için uygun bir kent veya ada bulamaması için lanetledi. Doğum sancılarının artmasıyla büyük acılar çeken Leto, doğum yapmak için bir yer bulmak amacıyla tüm Yunanistan'ı dolaştı. Ancak insanlar Hera'nın öfkesinden korktukları için kendi topraklarında çocuklarını doğurmasına izin vermediler. İşte o zaman Zeus, Leto'nun bir sığınak bulması için denizden bir ada çıkardı. Bu ada, yüzen bir ada olduğuna inanılan Delos adasıydı. Başka bir mitolojiye göre ise Delos ıssız bir adaydı ve adada yaşayanlar ilk başlarda Leto'yu topraklarında istemediler. Ta ki Zeus onlara büyük bir hediye verene kadar. Zeus, yüzen ve sürekli hareket halinde olan adanın dengesini sağlamak için Delos'u dört çapa ile Ege Denizi'nin dibine demirledi ve ada artık sabitlenmiş oldu. Leto, Delos'ta doğum yapmak için güvenli bir sığınak buldu. Artemis'in doğumu acısızdı. Ancak Apollon'un doğumu 9 gün ve 9 gece sürdü. Çünkü Hera, doğum tanrıçası Eileithya'yı kaçırmış ve Leto'nun kolay ve acısız bir doğum yapmasını engellemişti. Eileithya'nın yokluğunda, Leto'nun Apollon'u doğurmasına yardım eden kişinin, ikizi Artemis olduğu söylenir. Doğum bir palmiye ağacının altında gerçekleşti.
Gerçekten de bugün Delos'ta, antik Yunanlıların Tanrı'nın doğumunu anmak için diktiği bir palmiye ağacı var. Homeros, Hera hariç tüm tanrıların ve tanrıçaların Apollo'nun doğumunda hazır bulunduğunu ve daha sonra Olimpos tanrısı olacak bir çocuğun gerçekliğini, ilk andan itibaren kanıtlamak için orada bulunduğunu belirtir. Bu nedenle, Delos daha sonra Apollo'nun kutsal yeri haline gelmiştir. Ancak Leto'nun dertleri bitmiyor. O ve çocukları, Hera tarafından gönderilen yeryüzünde doğmuş yaratıklar tarafından sürekli taciz ediliyordu. Yeryüzünde doğmuş bir dev olan Tityus, Leto'yu kaçırmaya çalıştı. Ancak bu girişim Apollon tarafından geri püskürtüldü ve Apollon oklarıyla onu öldürdü. Delphi'nin kahinini koruyan dev bir yılan olan Python da, annesine tecavüz ettiğini öğrenen Apollon tarafından öldürüldü. Başka bir hikayeye göre, Leto Likya'dan geçerken susamış ve bir kuyudan su içmeye çalışmıştı. Ancak köylüler çamuru karıştırmış ve suyu kendisi ve çocukları için içilmez hale getirmişlerdi. Leto, çocuklarına yapılan haksızlığa öfkelenerek hepsini kurbağaya dönüştürdü. Versailles'ın teras bahçesindeki çeşme bu sahneyi tasvir ediyor. Diğer kaynaklar, Leto'nun uzun yıllar süren gezginliğinden ve çocuklarının tanrılar olarak yaşamak için Olimpos'taki babalarının yanına gitmesinden sonra, sonunda hayatının geri kalanını geçirmek üzere Tebes'e yerleştiğini söyler. Homeros'un İlyada adlı eserinde Amphion'un karısı olan, Tebes'in kibirli kraliçesi Niobe bir keresinde Leto'dan üstün olduğunu söyledi. Çünkü Niobe, 7'si erkek, 7'si kız olmak üzere 14 çocuk doğurmuş, Leto gibi sadece 2 çocuk doğurmamıştı. Leto ve çocukları, Niobe'nin kendini üstün gören bu tavrını bir hakaret ve annelerine karşı bir saygısızlık olarak değerlendirdiler. Leto ikiz tanrılar Apollon ve Artemis'ten, Niobe'nin tüm çocuklarını öldürmesini istedi. Apollon ve Artemis, intikam duygusuyla Niobe'nin 14 çocuğunu da öldürdü. Niobe olanları öğrendiğinde büyük bir üzüntüye kapıldı. Amphion haberi duyunca kendini öldürdü. Kederli, çocuksuz dul Niobe Zeus'tan kendisine merhamet göstermesini, hatta kendisini bir taşa dönüştürmesini, böylece kendisine zarar vermemesini istedi. Gerçekten de Zeus, onu bir taşa çevirmiştir. Ancak insanlar bu kayanın yanından geçerken onun gözyaşı döktüğünü, bunu birçok kez gördüklerini söylemişlerdir. Bu nedenle Manisa'da, Sipil Dağı'nda bulunan ağlayan kayanın, Niobe olduğu ifade edilir.
Olimposlu olmasa da Yunan tanrıçası Leto, sonunda Artemis ve Apollon ile Olimpos dağına yerleşti. Zamanının çoğunu Artemis ile birlikte avlanarak geçirdi. Hera'nın onaylamamasına rağmen Leto, Zeus'un gözüne girdi. Çok fazla bilinmese de, Yunan mitolojisinde başka bazı olaylarda da adı geçer. Örneğin, Leto Truva Savaşı'na çocukları Apollon ve Artemis ile birlikte Truvalıların yanında katıldı. Apollon, Aeneas'ı savaş alanından kurtardığında onu yakınlardaki Pergamos'taki kendi tapınaklarından birine götürdü ve burada Artemis ve Leto tarafından iyileştirildi. Daha sonra, tanrılar birbirleriyle savaşırken Leto, Akaları destekleyen Hermes'in karşısında durarak Truvalıları destekledi. Leto'nun hikayesi, Antik Yunan dünyasında büyük bir etki yarattı. Delos adası, Apollon ve Artemis'in doğum yeri olarak kutsal kabul edildi ve burada büyük tapınaklar inşa edildi. Leto'ya adanan birçok tapınak ve sunak, onun annelik ve azminin sembolü olarak antik dünyada yaygınlaştı. Leto'nun kültü, özellikle Anadolu'da, Likya bölgesinde önemli bir yer tuttu. Mitolojide Leto, ikiz çocukları Apollon ve Artemis kadar çok bilinmese de, anneliğin, dayanıklılığın ve koruma içgüdüsünün bir kanıtı olarak karşımıza çıkar. Aşağılanmış bir sevgiliden, saygı duyulan bir tanrıya yolculuğu, Yunan mitolojisinde tanrı ve tanrıçaların insani duygularını yansıtan çok yönlü doğasını özetler. Mitolojik anlatılardaki yeri sınırlı olsa da, Leto'nun etkisi çocuklarının rolleri ve başarıları aracılığıyla derinden hissedilir. Delos'taki kutsal alan ve onun onuruna düzenlenen festivallerle sembolize edilen mirası, annelik gücünün ve bağlılığının bir işareti olarak yankılanmaya devam ediyor. Leto, gizemli olmasına rağmen, anlaşıldığında, antik Yunan mitolojisinin derinliğini, karmaşıklığını ve kalıcı etkisini ortaya çıkaran zamansız bir figür olarak karşımıza çıkar. Leto'nun hikayesi, mitolojik bir anlatıdan daha fazlasıdır. O, zorluklar karşısında direnmenin, annelik gücünün ve azmin sembolüdür. Leto'nun mücadelesi, antik dünyada birçok sanat eserine, şiire ve hikayeye ilham verdi. Onun hikayesi, bugün bile insanlığa ilham vermeye devam ediyor. Antik Yunan mitolojisinin adı az duyulan, önemli figürlerinden birini, Leto'yu kısaca anlattığımız videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, esen kalın.